Aa, hiçbir şey göremiyorum.
Bilmiyorum kanka, belki buna değer, belki de değmez.
Değmez mi? Arkadaşlar o fotoğrafı çekersek olacakları düşünsenize.
Bu akşam efsanevi hüpletici canavarı fotoğraflayan cesur maceracı Dipper Pines'la birlikteyiz. Söylesene Dipper, başarının sırrı nedir?
Ben hiçbir şeyden kaçmam. Tabii bayık amcam Stan'den kaçıp göl canavarının fotoğrafını çekmek dışında hiçbir şeyden diyebiliriz.
Peki bu işi nasıl becerdin? Çünkü çok zor bir şeye benziyor. Genelde böyle bir şey yapmam ama bu sefer sana özel bir ödül vereceğim.
Charlie! Neden benimle de röportaj yapmıyorsun? Aa!
Tamam varım.
Ben de varım.
Pekala dostlar, geliyorum.
Mabel'dır benim adım. Şeker gibidir tadım. Ederim ben herkese yardım. Bana bir kafiye daha lazım.
Kanka sözler güzel, bunu yazalım.
Çocuklar çocuklar, siz de duydunuz mu? İşte budur. İşte budur.
Evet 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 evet.
Arkadaşlar makinelerinizi hazırlayın. Hazır. Hadi.
Ben zıplamaya bayılıyorum. O zaman kucaklaşalım.
Ama o zaman o ses neydi? Bir canavar sesi duyduğuma eminim.
Muhteşem. Testereli bir kunduz.
Belki de o yaşlı adam gerçekten çatlaktır.
Evet, hepimizi kandırdı çatlak adam.
Bakın, düğüm atarken çok insan bunu bilmez ama fıçı düğümü kullanmalısınız. Bu bir balıkçıdan bir balıkçıya verilmiş bir sırdır çünkü.
Siz kimsiniz acaba?
Bana kısaca Harika Amca Stan diyebilirsin.
Beyefendi, neden oğlumuzla konuşuyorsunuz? Hemen buradan gitmezseniz polis çağıracağım ona göre.
<laughs> Bakın aslında benim derdim...
Git kendi çocuklarınla konuş.
Aa evet, hadi göreyim seni. Güzel. Güzel, çok güzel bir poz daha alayım lütfen. Dön şöyle bakayım.
Harika amca Stan'e ne diyeceğiz peki? Yani onu bir hiç uğruna sattık. Hey arkadaşlar, hissettiniz mi? Oh, hey hey hey! Oh! İşte budur. Hadi ama işte bize fırsat. Sizin neyiniz var?
Kanka.
Bakın o kadar zor değil. Tek yapmanız gereken bakıp sonra da deklanşöre basmak. Aynen şöyle.
Kaçın!
Hemen tekneye atlayın çabuk.
Aa, fotoğraf makinem.
Kanka bak, işin rahatlayacaksa ben de o kunduzların bir sürü fotoğrafı var.
Bu neden içimi rahatlatsın ki?
Hadi bakalım gidelim buradan.